Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F S yirmi oynuyoruz. Şöyle bir benim sorun var. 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 Şöyle kamyonu kullanmıyorum. Bütün düşünüyorum. Ama görevi aldım. Niye? Bunu arkadaşlar. B yaptım, C yaptım, C bitirdi. Bitirmedi o aslında, ben yapacağım. Bunun yükü donmamış daha. Bunu ablayla çekelim. Şimdi bir buraya gideceğim. Neyse arkadaşlar. Böyle falan hazırda. Arkadaşlar ben yanlışlıkla şunu almışım. O bir onların büyüğü var mı diye o küçük patozun. Yoktu, ben de bir dahaki alırız. En yakın. Burası at yeri ama at yeri. Aa, ev yeriymiş burası. Ben at yeri zannettim. Ev yeriymiş. Orada bahaneyle aldım. F S yirmi üçte alamıyordum. Onu sildim. Şuradaydı. Şurada bakın mavi yer. Dede sen ikrayı götürsün.
Ya yok ya. Tamam ben de. Bu, bu kim ileri?
İra.
Anne şey yapabilir miyim?
Sen bir yemek yemedi. Bakalım orada. Orada. Adam çıkmadı.
Ben yedim.
Ha?
Ben yedim.
Ben ne diyeceğim? Ya abi geçti.
Evet arkadaşlar, şu an oyuna devam ediyoruz.
Abi.
Çek. İkra yapma.
Sana değil mi?
Vurma vurma.
Kendim.
Seni döverim bak. Arkadaşlar az beş dakika bekle. Dede boş ver, ne sıkıyor kendisine ya.
Nereye sıkacak?
Kendisine kafasına.
Manyak mısın kızım sen?
Tamam, bir kere sıktım.
Gözünü çıkarır, gözünü.
Tamam, bir kere sıktım.
Ya neyi sıkıyorsun kafana? Kafana sıkılır mı?
Bir kere duvara sıkıyorum.
Ya duvara sıkacakmış ya.
Evet,
Hadi bir kere sıksın.
geliyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz oyuna.
Bir,
Bir kızgınlık oldu.
bir kere, bir kere sıkacak. Bir kere. Al.
Dede ben sıkıldım.
Bir kere dedik ya.
Bir daha sıkıldık.
Dur. Dur.
Sıkıldık zaten.
Değil mi?
Sıkıldık.
Duvara sık. Bir sakın onunla manla yapılmıyor. Gözünü çıkarır. Tamam. Oo, ya.
Aa işte aldı gitti.
Git onu al şimdi.
Tamam, sonra, sonra alırsın. Tamam, bırak.
Git onu al.
Çıkarsın.
Şimdi alacak. Kendi malına sahip çık.
Tamam, daha yok ha.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Aa,
Bir kızgınlık oluyor. Kardeşimle ilgili ama ben düzeltiyorum. Evet arkadaşlar böylece bitiriyoruz. Sanki gidiyoruz. Görüşürüz.
Ne? Hı? Annem bana götürüyor. Ne oldu? Kaç kere götürüyor seni? Bak unutuyorum hadi. Annem demeden götürmedim ben seni. Ama aşağıda tamam, annen aşağıda bunları verdi. Ben de seni yukarıda götürmedim tek başına. Götür tabii götüreceğim, niye götüreceğim? Daha neler, kar yağacak, soğuk olacak. Oo.
Karda oynayacağız.
Kar yağınca tatil olacak.
Hı?
Karda oynayacağız. Biz turşu yiyelim.
Ha.
Ondan sonra kara çıkacağız.
Tabii. Yapamazsın.
Ben senin yavrum.
Bir tane.
Ben bunu zor yapıyorum dedim. Arkadaşlar az bekleyin.
Sadece çıkacağım. Bizler de çıkmadı ki
Ne olsun?
Bak, sen de baktı.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Yavaş yavaş. Şöyle.
Sen niye böyle çocuklarda sordun?
Ne demek sen?
Bizlere sordum.
Ne soru açıyor?
Bir, iki, üç. Üç tane güzel.
Evet arkadaşlar böyle gidelim. Tam devam edeceğiz. Ama taşı da ben ağlatacağım ben. Biraz, biraz zor arkadaşlar. Görüyoruz.
Buradaki numara işe yaradı güzel sana.
Düştük ya. Şimdi geri geri gidelim. Şöyle. Şunu şunu alalım.
Kim söylüyor zaten? Ne oluyor?
Burada bir
Ya, her şey ya.
Her şeyini, her şeyini bir buna katıyorsunuz ya.
Ya hayret bir şey. Oynuyor da ne varsın ya sen?
Diğer siyah kabloyu alsın.
Sen ne kadar hayır adamsın. Sen ne biçim abisin ya? Abi adam böyle esnek olur ya.
YouTube'a atacağım videoyu.
E tamam bu sende, o sende, o sende, hep, hep senin.
YouTube'a attım senin sesini bu arada.
Yapma ya.
Gitti bile. Çok da.
Siyah nerede bilmiyorum. Siyah nerede bilmiyorum.
Hı. Ha bak Mustafa Kemal hiç yapıyor mu kardeşin öyle?
Çünkü kardeşi küçük.
O küçük.
Ben de küçüğüm.
Tamam sen de küçüksün ha.
Ha, sen, sen sanki
Siyah nerede? Siyah siyah.
git bu.
Çünkü e,
Topuklu yok. Hı. Tamam saatim geldi bana.
Kapatma.
Oysa elleri yıka.
Beş tane çantama koy.
Bu içeride.
Kapat Halil.
Anne saat sekizde
Al şunu da. Ben çantama koy. Şöyle taşıyla kalsın da.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.